Yani ben mesela muhakkak e, yeni bir şey giymeye çok dikkat ederim. Evimde kutluyorum zaten, hani bizler çok çalışan insanlarız. Öyle dışarıda kutlamayı da çok fazla sevmiyorum. Ama muhakkak yeni bir şey giyerim. Üzerimde kırmızı olmasına özen gösteririm. Kök çakranın rengi çünkü biliyorsunuz dünyevi zenginliği üzerimize çekmek için.
Kök çakra kırmızı.
Nar kırmayı çok severim. Bir de tam on ikiye gelmeden o otuz saniye kala. Şimdi bütün herkes beni çok fazla hani şey yapacak ama
Hı?
Kırmızı.
suları açarım evde her tarafta.
Aa,
Hadi.
Evet.
çok iyi.
Aa.
Suları açarım, bolluk ve bereket.
Bereket gelir.
Yani o sene öyle gelsin.
Ya.
Bir de ayakta son elli saniye kala gidiyorum hemen banyoyu, mutfağı açıyorum.
Kaç saniye kala açıyorsun? Hı, hı,
O sırada geliyor. E, hatta varsa kırmızı iç çamaşırımı geçiriyorum. Kapıda narımı kırıyorum ve sevdiğim eşimi öperim.
Allah.
Anneme sarılırım.
hı, hı.
Ama ayakta ve o senenin böyle çok güzel, keyifle, mutlulukla, şarkılarla
Çok sıkıcı bir insan olduğuma
Lütfen, lü-
geçmesi.
karar verdim şu an.
lütfen, lütfen bunu Hande'yi linç etmek için e, spot olarak yazabilir miyiz?
Kitap okuyayım.
Kırmızı iç çamaşırımı geçiriyorum ve
Ama kullanıyor.
Suları açıyor.
suları açıyorum.
<laughs>
Hele hele, hele hele Marmara bölgesinin susuzluk çektiği bu yıllarda elli
elli saniye boyunca.
Evet, çok kötü biliyorum.
saniye, e, elli saniye o suyun orada boşu Ay, dam, damlatıyor.
Biliyorum çok kötü. Ama senede bir kere.